Arkadaşlar merhaba, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizinle çok lezzetli, çok güzel bir kuru kayısı tatlısı yapacağız. Burada yaklaşık 2 su bardağı kuru kayısı var. Bunları iyice yıkadım. Tenceremizin içine kayısıları aktardım. Şimdi üzerine kaynar su ekliyorum. Suyunu bu şekilde ekledim. Kaynamaya başlayınca 5 dakika kaynatacağız. Sonra suyunu süzeceğiz. Birkaç dakika bu şekilde kaynadı. Şimdi suyunu süzeceğim bunun. Suyunu neden süzüyoruz onu da söyleyeyim. Suyunu süzmezsek ekşi olur. O yüzden suyunu değiştiriyoruz. Suyunu süzdüm. Şimdi üzerine tekrar yine sıcak su ekliyorum. Toplamda 1 su bardağı sıcak su ekledim. Bütün suyunu çekinceye kadar burada pişiriyoruz. Ocağın altını kıstım. Kısık ateşte usul usul pişiriyoruz. Kayısılar biraz pişti. Çok hafif bir dirilik kalmış. Şimdi üzerine 1 çay bardağı şeker ekleyelim. Şimdi üzerine 1 çay bardağı toz şeker ekliyorum. Tamamını eklemedim hatta. Tadına bakacağım. Tadı az olursa bunu da ekleyeceğim. Kalan şekerimizi de ekliyoruz. Siz gene kontrollü ekleyin. Ben biraz tatlı sevdiğim için biraz fazla ekliyorum. Toplamda 1 çay bardağı şeker ekledim. Çok az bir suyu kaldı. Biraz daha kıvam alsın. Ocağın altını kapatacağım. Ocağın altını kapatacağım artık. Tatlımız pişti. Biraz soğusun. Servise geçelim. Tatlımızı servis tabağına aldım. Şimdi üzerine tereyağı kızartacağız. Üzeri için 1 yemek kaşığı sıvı yağ, 1 yemek kaşığına yakında tereyağı kızartıyorum. Şimdi de üzerine ceviz ekliyorum.
Cevizleri bu şekilde yağın içinde biraz kavurursanız cevizin kendi yağı da çıkar. Gayet güzel bir lezzet verir. Şimdi ocağımın altını kapatıyorum. Tereyağımız tuzsuz bu arada. Onu hatırlatayım. Tatlımız servise hazır arkadaşlar. Şu güzelliğe bakar mısınız? Tadı gerçekten çok güzel. Biz küçükken annem bize yapardı. Biz çok severdik. Bugün aklıma geldi. Yapmışken sizinle paylaşmak istedim. Bakar mısınız? Tereyağlı, cevizli. Kayısıların pişmesi gayet kıvamında. Ne çok eridi ne çok diri kaldı. 10 dakikalık bir tatlı arkadaşlar. Çok az bir zamanınızı alır. Tadı gerçekten çok güzel. Denemenizi tavsiye ederim. Burada videomun sonuna geldim. Umarım beğenmişsinizdir. Yeni videolarımın devamı için abone olursanız çok mutlu olurum. Beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basmayı unutmayın. Abone değilseniz lütfen abone olun. Hoşça kalın, dostça kalın. Abone olmayı sakın unutmayın.